yirmi iki Mayıs Dünya Kuaförler Günümüzü kutlamak istiyorum. Hepimizin Dünya Kuaförler Günü kutlu olsun. Bu organizasyonu düzenleyen ve bizi burada bulaştıran Emre Bey'e, Kübra Hanım'a çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve kendilerini sahneye
Öncelikle hepinize teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Ee, önce Kübra Hanım'ın konuşmasını istiyorum, sonra ben konuşacağım.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bu organizasyonda bizlere destek verdiğiniz için, büyük bir, bir aile olarak buraya geldiğiniz için ve hepimiz, hepimizin arkasında olduğunuz için ve bunu gerçekleştirmemize vesile olduğunuz için herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Organizasyon kapsamında uzun bir süreç geçirdik ee, ve geçirmiş olduğumuz bu süreç bizleri biraz yordu açık konuşmak gerekirse. Hep beraber bir aile olduk ve bir aile olduğumuzu da burada gösterdiğimizi düşünüyorum. Fakat şöyle bir gerçek var. Biz bu proje kapsamında organizatör olarak bu projeyi tek başımıza gerçekleştirmedik. Biz bu projeyi bir aileyle gerçekleştirdik. Öncelikli olarak koordinatörüm Kübra Hanım, koordinatörüm Altan Bey. Lütfen Altan Bey'i de sahneye alalım kendisini. Emre Bey de keza o şekilde. Altan Bey için bir alkış istiyorum.
Ben, ben, ben de istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu özel gün için şu an hala çalışıyoruz, çabalıyoruz. Sonuncuları açıklayabileceğiz biraz sonra. Birinci, pardon, birincileri açıklayacağız biraz sonra. O birincileri açıklamak için de başkanıma son rötuşlarımızı attık. Seçimleri belirlendi. Biraz sonra sizlerle birlikte hep beraber bunun heyecanını yaşayacağız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Altan Bey. Şimdi e, teşekkür hak edenler noktasında e, ilk bir duruşumuz var. Öncelikle ana sponsorumuz Reyna Grup, Hakan Bey'i sahneye almak istiyorum büyük alkışlarla. Bizlerde emeği çok büyük, sağ olsun hem basın koluyla hem otel noktası ve salon anlamında bize fazlasıyla desteğini gösterdi. Ve onun sayesinde bugün hep beraber güzel bir organizasyon imza atacağız inşallah.
İyi akşamlar, herkese merhabalar. Reyna Grup olarak böyle bir organizasyonun içinde bulunmak bizim için gerçekten gurur verici. Ayrıca iki üç aylık gerçekten zor bir maratondu. Bu maratonun çeşitli yerlerinde ben de bulundum. Toplantılar olsun, WhatsApp grupları olsun. Ee, bu zor projede Emre Bey'e, tüm jüri üyelerine, bütün adaylara, aynı zamanda hepinize, tüm gecenin katılımcılarına çok teşekkür ederim.
Ayrıca belirtmek istediğim bir şey var. Ee, Eskişehir'de bir, seksek, bir, bir sürü sektörde hizmet vermekteyiz. Birlik ve beraberliğin sağlandığı böyle bir sektör ben daha görmedim. O yüzden özellikle size teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Hakan Bey, çok sağ olun. Şimdi işin en büyük noktasına geliyoruz. Proje kapsamında açılış konuşması için tüm jüri başkanlarımı sahneye, arkama davet ediyorum. Öncelikli olarak Hasan Başkanım, Başkan Yardımcılarım Celilo Başkan, Hasan Bey'i sahneye alabilir miyiz? Hasan Güler. Tüm başkan ve başkan yardımcılarımı sahneye alabilir miyiz? Rica etsem. Burada başarıyı gösteren insanlar burada. Allah hepsinden razı olsun, iyi ki varlar. Bu proje olduysa bu aile sayesinde oldu. Kendilerine çok teşekkür ederim ve çok büyük bir alkış istiyorum sizlerden. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hasan abimizden, bizim abimiz olduğu için, başkanımız olduğu için proje kapsamında küçük bir konuşma yapmasını istiyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Ben de çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre kardeşime ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bayanları, yakışıklı erkekleri bir araya getirdiğin için gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel bir ortam var. Bugün buraya katılan arkadaşlar, yarışmacılara da çok teşekkür ederim. Bence buraya katılan arkadaşların hepsi benim nazdımda birinciler. Çünkü burada olmak, bu programda olmak, bu organizasyonun içinde olmak hepimiz için çok güzel bir şey. Bunun böyle kalmasını istemiyoruz. İnşallah bundan sonraki günlerde yine bu tür şeylerin devam etmesini istiyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim Hasan Başkan. Bekliyoruz. Organizasyon kapsamında altı ay boyunca emek verdik hep beraber. Jüri üyelerimiz, değerli büyüklerimiz hep beraber ve o çok uğraştık, çok emek verdik. Ama e, bizim için çok da zor olmayan bir başarı oldu. Fakat psikolojik olarak biraz yıprandık. Biz bu proje kapsamında öncelikli olarak şunu gördük. Eskişehir'de yaklaşık üç yüz elli sekiz tane kuaförün bir araya gelebildiğini ve bu proje kapsamında da herkesin sahneye çıkarak şovlarını ortaya koyduğunu gördük. Bu sebeple herkese teşekkür ederim. Konuşabileceğim çok fazla şey var fakat konuşmak istemiyorum. Değerli başkanım, Güral Başkan bizi kırmayarak buraya geldiği için kendisine teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Bizden bu kadar. Bundan sonrası artık spiker arkadaşımızın ilerleyişiyle ve ödüllerin verilişiyle devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın diyorum ama yine de buradayım. Hep beraber gidiyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz değerli jüri başkanlarımız, değerli jüri üyelerimiz, sanatçı dostlarımız, hepiniz The Craft Magazine Güzellik Festivali'ne tekrardan hoş geldiniz. Evet. Şimdi erkek kuaförü kategorisinde
Ombre kategorisinde yarışmamıza dahil olan arkadaşlarımız lütfen sahneye gelebilirler mi? Şu an birinci açıklayacağız. Ombre kategorisi. Organizasyon kapsamında biraz alan büyük olduğu için kişileri bulmak biraz zor olabiliyor.
Eskişehir'in en iyi omresini yapan sanatçımızı takdim edeceğiz.
Kendilerine teşekkür ederiz. Biraz seri olarak sahnemize gelirlerse çok mutlu oluruz. Ombre kategorisinde yarışan değerli yarışmacılarımızı sahneye davet ediyoruz. Evet, ombre kategorisinde yarışmamıza dahil olan sanatçılarımızı dahil ediyoruz.
Tüm yarışmacılarımızı sahneye istiyoruz.
Bir sonraki sahnemiz sombre. Katılım belgelerini takdim edelim arkadaşlarımızın öncelikli olarak. Kuaförlerimizi bir adım öne alabilir miyiz? Katılım belgelerini verelim kuaförlerimize. Kuaförlerimizin öncelikli olarak katılım belgesini takdim ettikten sonra Zekeriya Bey Estee Kozmetik sponsorumuzu sahneye ombre kategorisini açıklaması için davet ediyoruz. Ombre kategorisinin birincisini açıklamak üzere gerekli zarfı Zekeriya Bey'e ulaştıralım lütfen.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ombre kategorisini kazanan yarışmacımız üç numara.
Evet, Serap Hanım'ı sahneye alıyoruz.
Başarıların daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Ee, bütün ekibe ve gelen herkese. Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Fotoğraf çekildi mi acaba? Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sıradaki sürecimiz sombre süreci. Sombre yarışmamıza katılan yarışmacılarımızı lütfen sahneye davet edebilir miyiz?
Tüm sombre yaptıran yarışmacılarımızı, yapan yarışmacılarımızın hepsini sahneye davet ediyorum.
Do you see her?
Buyurun lütfen.
She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After you get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Bu kadar mıyız? <laughs> Tüm sombre yapan yarışmacılarımız, yaptıran yarışmacılarımızı sahneye davet ediyorum. Sombre kategorisi. Bir kişi mi var? <laughs> Tüm sombre kategorisinde bulunan yarışmacılarımızı davet ediyorum sahneye.
Go with X X Pearl Valencia.
Sombre kategorisi.
It is hashtag live. I only got ten likes in the last five minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie.
Sombre kategorisinde olan tüm yarışmacılarımızı, sanatçı arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Sombre kategorisi. Sombre, sombre kategorisi. Buyurun, buyurun lütfen sahneye, buyurun.
What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on? That's so ratchet. That girl is such a fake model. She definitely bought all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots. Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind.
Tüm sombre kategorisi, sombre kategorisinde bulunan tüm yarışmacılarımızı sahneye davet etmek istiyorum.
I'm fine. Let's go dance. There's no vodka.
Sombre kategorisimizin birincisini açıklamak üzere Can Yapı Atacan Bey'i sahneye davet ediyoruz.
Atacan Bey, buyurun.
Let me take a selfie.
Öncelikle merhabalar. Ee, Emre Bey buradan teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir organizasyonu başardığı için bence e, çok güçlü biri. Ee, onu bir alkış ben istiyorum. Sombre kategorimizde birincimiz. sekiz numara.
Zehra Dönmez.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun, katılım belgesini alacaksınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok heyecanlıyız. Artık elimiz ayağımız birazcık karıştı. Bu süreçte plaket takdim sürecimize girelim. Öncelikli olarak plaketlerimizden alabilir miyiz acaba? Biraz bir mola verelim, biraz bir dinlenelim. Plaket alalım. Plaket verir misiniz? Evet. Öncelikli olarak Kübra Hanım'a e, plaket takdim edeceğiz. Kübra Kiriş Özü'ne. Kendisini sahneye davet ediyorum. Şuraya geçelim. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki plaketimizi takdim edelim. Sevilay Arıkan, değerli jürimiz Sevilay Hanım'ı sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi sıradaki plaketimiz Canan Erdağ hanımefendi. Kadın kuaförü jürimiz kendisi. Kendisine teşekkür ederiz.
Böyle bir organizasyonda burada olmaktan onur duydum. Hepinizle gerçekten çok güzel vakit geçirdim. Çok mutluyum. Ee, herkesin benim gibi düşündüğünü düşünüyorum. O yüzden her şey çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Biraz sonra saç örgü kategorimizin birisini açıklayacağız.
Organizasyona emek veren bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Yarışmacı arkadaşlarımı da kutluyorum. Emre Başkurt kardeşime de çok teşekkür ediyorum organizasyonu düzenlediği için.
Ben teşekkür ederim Galip Bey. Çok sağ olun. Şimdi sıradaki plaketimiz değerli jürimiz Neslihan Açı'yı lütfen sahneye davet ediyoruz. Kendisi bayan kuaförü jürimiz.
Burada olmak çok güzel. Bu ekip harika bir ekip. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sıradaki plaketimiz e, güzellik uzmanı jüri başkanımız Gü- Gülcan Sağlar hanımefendiyi sahneye davet etmek istiyoruz.
Are sexy, you are sweet, you are hot, feel the heat. You are pretty, you are pure, you're my kind. I want more, you are fire, my desire. You are fine and you're Mine, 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 mine. You are sexy, you are sweet, you are hot, feel the heat.
Hepinize teşekkür ederim. Bu güzel gecede hep birlikte olmaktan onur duyuyorum. Çok zor engellerden geçtik ve biz kocaman aileyiz, iyi ki varız.
Teşekkür ederim. Şu an plaketlerimize birazcık ara verelim. Sağ olsun değerli başkanımız buraya bizi teşrif etti. Bir önceki noktada biz proje kapsamında bir konuşma yaptık. Fakat bu bir açılış konuşması değildi. Bu süreçte Güral Başkanımızı konuşma yapması için büyük bir alkışla sahneye davet etmek istiyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun başımızda. Teşekkür ederiz başkanım. Buyurun.
Değerli misafirler, saygıdeğer meslektaşlarım, burada güzel bir yarışmanın finalini yapmak üzere bulunmaktayız. Yarışmacılara ve ailelere destek olmak için geldiler. Hepinize hoş geldiniz diliyorum. Yarışmaları birebir izledim. Arkadaşları takip ettim. Diğer yarışmacı arkadaşlarıma bir tavsiyem var. Sizler mesleğin en iyilersiniz. Dereceye girmeyenler ve sıralamaya girmeyenler lütfen üzülmesinler. Çünkü çok güzel bir sanat çıktı ortaya. Hepsi birbirinden güzel eserler çıkarttılar. Eminim hepsi birbirinden çok daha güzel, çok daha süperler. Ben şimdi buradan bütün yarışmacı arkadaşlar cesaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum ve bir alkış bekliyorum sizden. Burada Emre Bey'e de teşekkür ediyorum. Organizasyonda bizlere yardımcı oldu. Kuaförlerimizin kendine sahne alma şansı yarattı. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yarışmaya geçelim arkadaşlar. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı geceler.
Güral Bey'e plaketini takdim ediyoruz desteklerinden ötürü. Başkanım buyurun.
Emre Bey'e desteklerinden dolayı da biz oda olarak bir plaket sunmak istiyoruz.
Şimdi ana sponsorumuz Hakan Bey'in ödülünü takdim etmek istiyorum. Kendisinin e, toplantıları varmış bu süreçte. Kendisinin plaketini vererek uğurlayacağız herhalde.
Teşekkür ederiz Hakan Bey, çok sağ olun. Şimdi saç örgü kategorisinin birincisi, saç örgü kategorisini sahneye davet etmek istiyoruz. Saç örgü kategorisindeki birincimizi açıklamak üzere Seray Kozmetik Seray Hanım'ı sahneye davet etmek istiyoruz. Saç örgü kategorisindeki yarışmacılarımızdan sahnemizde var olan, e, yarışmamızda o süreçte katılan tek yarışmacımız kendisi. Bu süreçte direkt kendisine bir ödül takdimi yapılacak. Seray Hanım'a teşekkür ederiz bizi kırmadığı için.
İyi akşamlar diliyorum herkese.